Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir model çıkarttım sizler için. Kahverengi yazmama bu şekilde krem rengi, pudra, sarı ve yine yazmamın kendi rengi olan kahverengi ile devam ettim. Şöyle ipimin numarasını vereyim arkadaşlar. Altın Başak otuz dokuz numara. Güzel bir kahve tonu var. Yazmamın markası da yine Kashmir Gold. Modelim de şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel ve hoş bir model oldu. Pudra, sarı, krem tonlarıyla devam ettim. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Yine alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Başlangıç kısmında bir veya iki tane tığ battısı atladıktan sonra modelime başlıyorum. Aralarda iki tane tığ battısı bıraktım. Şöyle göstereyim. Şimdi modelimizin başlangıç kısmından anlatıyorum arkadaşlar. İpimizi tığ battığımıza sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekeceğim. Şöyle çektiğim altı zincirimi hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Şu şekilde bir geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çektiğim dört zincirimi bu altı zincirimi şöyle içinden geçirip arkadaşlar şöyle altından aldım. Bir tane de bu zincirimin içinden, yani içinden dediğim şöyle ortasından, ortadaki boşluktan şöyle sık iğne ile sabitledim. Biraz sonra daha anlaşılır olur arkadaşlar. Şimdi zincirimiz küçük olduğu için bu şekilde yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Çektiğim sekiz zincirimi buradaki sık iğne ile sabitlediğim noktadan sabitliyorum şu şekilde. Bakın tepesine bu şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on tane zincir çektim. Çektiğim bu on zinciri sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Hemen yanındaki tığ battısından şu şekilde sabitledim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Şuradan hanımlar yine altından şöyle ilmeğimi geçiriyorum. Az önceki, yani buradaki yerimiz gibi arkadaşlar, şu aradaki yerden bir tane sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine sekiz tane zincir çektim. Çektiğim sekiz zincirimi buradaki sabitleme yaptığım sık iğnenin içinden kapatıyorum. Tepesine bu şekilde sabitledim. Tekrar zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Yine sıradaki tığ battısından zincirimi kapattım. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de zincir burada çektim. Yine şöyle zincirimin altından ilmeğimi geçirdim. Arada kalan şuradan arkadaşlar bir tane sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane yine zincirimi çektim. Aynı şekilde hemen tepedeki bu sık iğnemizin içinden kapatıyorum. Evet. Bakın üç tane bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yine burada zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada da on dört tane zincir çektim. Çektiğim on dört zinciri yine bu sıradaki tığ battısından sabitliyorum. Bu şekilde kapattım. Bakın. Evet. Bu modelimizin bu tarafını bitirdik. Arada üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısından kapattım.
Tekrar üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapattım. Dediğim gibi arada iki tane bu şekilde tığ battısı sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. Yine sıradaki tığ battısından kapattım. Tekrar modelimizin yapış-, yapılışına geçiyoruz. Burada yine dört tane zincir. Şöyle modelimin içinden ilmeğimi geçirdim. Ortadaki boşluktan da arkadaşlar şu şekilde bir tane sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincirimi çektim. Hemen tepedeki bu sık iğnenin içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sıradaki zincirim on. on taneyi çektim. Hemen bir yanındaki tığ battısından kapattım. Çıkarken sekiz tane çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine zincirimin altından ilmeğimi geçirdim. Bir tane de bu aradan sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincirimi çektim. Tekrar bu tepedeki sık iğnemin içinden zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çektim. Çektiğim on iki zincirimi sıradaki tığ battısının içinden kapatıyorum. Bu şekilde çıkarken de on tane zincir, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirimi çektim. Yine böyle zincirimin altından ilmeğimi geçirdim. Bir tane buradan sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. Yine sıradaki, yani tepedeki sık iğnenin içinden sabitledim. Evet, üç tane yaptık. Son olarak on dört tane zincirimi çekiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört zincirimi çektim. Buradaki, yani sıradaki tığ battısının içinden bu şekilde modelimi sabitledim. Evet arkadaşlar, alt sırasını tamamladım. Şimdi bir tane de çiçeğinden göstermek istiyorum. Yine krem rengiyle devam edeceğim. İpimizi sabitleyelim.
Buradaki on dört tane zincir çekmiştim. Bunun altından şöyle ipimi sabitliyorum. Kapattım. Şöyle tepesinden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Çektiğim bu on iki zincirimi yine buradan içinden kapatıyorum. Sabitledim. Tekrar on iki tane zincir. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çektiğim on iki zincirimi yine zincirimin içinden sabitledim. Şimdi burada iki tanesini on iki zincir çektim arkadaşlar. Bir ve ikincisini. Şu ortadaki zincirimizi on beş tane çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Buradaki zincirimiz ortadakini, yani üçüncüyü beş tane, on beş tane çekiyoruz. Yine altından sabitledik. Bir tık onlardan büyük olması gerekiyor. Tekrar on iki zincirle devam ediyorum. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki zincirimi çektim. Sabitledim. Son olarak yine on iki tane zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine içinden kapattım. Evet, bu şekilde ikişer tane başa, bir tane de ortaya bu şekilde çiçeğimizi yaptık. Bir tane zincir çekip ipimi koparttım. Şöyle arkadaşlar elimizle şöyle yukarı doğru çekelim. Hı, çiçeğimiz daha toplu dursun. Yine bir çakmak yardımıyla iplerimizi temizleyelim. Evet. Modelim tamamlandı arkadaşlar. Bakın şu şekilde oldu. Ütüye de gidebilecek bir model. Böyle elimizde düzeltip güzel bir bezle veya tülbentle üzerini kapatıp ütüsünü rahatlıkla yapabiliriz. Ütüye de gidebilecek bir model dediğim gibi. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.